Üsküdar'a bağlı Üryanizade Camii Şerif'in dibindeyiz. Abdestimizi aldık. Bir dakika. Abdestimizi aldık. İnşallah ikindi namazımızı bekliyoruz. Ben de ezan-ı Muhammediye'yi bu vesileyle e, kayda alayım istedim. Çünkü e, dinleyen kardeşlerimiz oluyor. Ben mesela ezan e, dinlemeye doyamam. Çok seviyorum yani nerede görsem. Hatta yani böyle hani ezan-ı Muhammediye videolar alıp bana atsanız paylaşırım yani. Paylaşırım. Efendim. Hem şöyle bir deniz manzarası alayım istedim. Hem de ezan-ı Muhammedi'yi e, burada canlı yayında paylaşacağım. Dinlemiş olacağız. Cennet vatanımız. Cennet vatanımız. Şu güzelliğe bak. Allah Allah. Subhanallah. Evet, şimdi ezan-ı Muhammediye okunacak. İlk defa ben bu cami-i şerifte namaz nasip olacak. Buraya nasip oldu. Hiç aklımızda olmayan bir cami. Böyle bir Akbaba Sultan Hazretlerinden çıktık Üsküdar'a doğru. Merhaba. Failiyle avle. Hoş geldin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe. Allah'ım ezanlarımızı daim eyle ya Rabbi. Kafirlere fırsat verme ya Rabbi.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Subhanallah. Allah, Allah, Allah. Namaz, huzur, namazdır.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Hayya alel-salah.
La havle ve la kuvvete illa billah. Ortaköy Cami şurası da ileride.
حي على الفلاح.
La havle ve la La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Üsküdar.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
لا إله إلا الله.
Allahümme Rabbe hâzihi daveti ve salâtil gâime âti Muhammedin vesilete vel fadile ve derecete rafi'ate inneke la. Burası Üsküdar Üryanizade Cami Şerif. Ezan-ı Muhammediye'yi kayıt almış oldum. Allah'ım kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi işte beş kişiyiz sadece. Durumumuz bu. Allah'ım affetsin bizi. Böyle güzel camimiz, musluklarından sıcak su akıyor. Abdest alıp namaz kılmıyorsak Allah'ım bizi eğitsin kardeşlerim. Dua, dua. Yapacak bir şey yok.